<laughs> Ayağımı niye ısırıyorsun? Ya ayağımdan ne istiyorsunuz? <laughs> Açlıktan ayağımı ısırıyorlar. Kıskandı. Kıskandı. Geldi. <laughs> Annem görmesin kıyameti koparacak. Tamam hadi tamam. <laughs> Ayağımı ısırma. Az sonra vereceğim size hadi. Az sonra mamanızı getireceğim hadi. Çıkın dışarı hadi. Çık dışarı. Çık. Çık çık çık. Az sonra vereceğim hadi. Çık. Çık. Çık çık çık. Hadi az sonra getireceğim mamanızı. İşte bir tas yemek. Işıkları da yakalım. Hı. Miyav sesleri başladı duyulmaya. Şimdi hemen içeri dalacaklar kapıyı açar açmaz. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Ayağıma sürtünmeler. Ve yemek sevinci. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım yaramazlar.
Hadi. Yürü. Hadi yürü yürü yürü. Hadi. Hadi basacağım üstünüze, yürüyün. Tamam tamam. Tamam. Tamam vereceğim. Tamam. Evet, bu akşam da bu kadar. Hadi afiyet olsun.